Tekirdağ'ın Ergene ilçesinde iş makinesi kullanan 27 yaşındaki evli ve bir çocuk annesi Remziye Karakaş görenleri şaşırtıyor. Ergene ilçesine bağlı Ulaş Mahallesi'nde oturan 27 yaşındaki Remziye Karakaş, 7 yıl önce iş makinesi kullanmaya başladığını ve görenlerin şaşkınlıkla kendisini izlediğini söyledi. İş makinesi kullanılmasının normal araçlardan daha kolay olduğunu ifade eden Karakaş, "İlk kullandığımda çok heyecanlanmıştım. Şunu söyleyebilirim ki bu işi sadece erkekler değil, kadınlar da yapabilir. Çünkü o kadar zor değil. Kullanımı normal bir araçtan çok kolay. Ben bunu diğer kadınlara da önerebilirim. İş makinesi kullanmam en çok 5 yaşındaki oğlumun çok hoşuna gidiyor. Beni iş makinesinin üzerinde görenler şaşırıyorlar. Çalıştığım iş yerinde genelde iş makinesiyle kum yükleme, araçtan yük indirme yapıyorum" şeklinde konuştu.
Diyorsunuz.
Aynen öyle yapabiliyorum.
Peki zor olmuyor mu büyük bir araç?
Yok, normal taksilerden daha kolay. Benim için tabii.
Diğer bayanlara önerebilir misiniz?
Muhakkak. Olması gereken, yapılması gereken yani.
İlk kullandığınızda ne hissettiniz ilk bindiğinizde?
İlk biraz tabii zorlandım, heyecan falan.
Evet.
Bir de herkes görünce aa falan bayan dedi.
Kepçe operatörü, evet.
Tabii yani.
Ama şimdi alıştınız herhalde.
Şimdi alıştık, çok kolay geliyor.
Diğer sürücüler sizi gördüğü zaman nasıl bir tepkide bulunuyorlar?
Ağızları açık bakıyorlar böyle aa falan kalıyorlar yani.
Evli misiniz?
Evet, evliyim.
Çocuk var mı?
Çocuğum var, 5 yaşında. Oğlum var.
O sizi gördüğü zaman iş makinesinde bir şey diyor mu? Gel, biraz küçük ama.
Küçük ama tabii anne beni de yanına gezdirin falan diyor.
Evet. Teşekkür ederiz.
Yani öyle. Rica ederim.